Ya, senin sevdiğin çanta. Hani geçen gün sen bunu beğenmiştin ya. E, aklımda kalmıştı o.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Öyle değil. Hadi aç bakayım.
Gözünü kapat.
Ya.
Acaba ben bunlardan <laughs> açacağım. Teşekkürler. <laughs>
Aferin. Güle güle eksilt kızım. Hep onu kullanınca Sinan'ı hatırla.
Teşekkürler.
Güle güle eksilt. O deri.
Teşekkür.
Her zaman kullanabilirsin. Kimseye de verme.
Teşekkürler.
Hadi bebeğim, seni çok seviyorum. Я тебя люблю.
Yetkili biliyorum.
<laughs> Моя девочка.